Merhaba arkadaşlar, Ufak Tefek El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda e, V yaka süveterin yakasını ve koltuk kesmesini göstermiştim. Şimdi sizlere e, bu yakaya ve kola lastik nasıl dizilir şiş ile onu göstermek istiyorum. Küçük bir parça ördüm ben sizler için. Şöyle arka ve ön. Hafif bir ütü vurdum daha güzel gösterebilmek için. Siz de arkadaşlar düz örgülerinize hafif e, buharsız ılık ütü vurursanız çok daha güzel ve düzgün duracaktır. Şimdi arkadaşlar bir omuzumuzu dikiyoruz. Önde burada eksilterek geldiğimiz için altı ilmeğimiz kalmış arkadaşlar. Bu altı ilmeği arkadan altı ilmekle birleştirmemiz gerekiyor. iki, dört, altı getiriyoruz. Bu omuzu dikiyoruz arkadaşlar. Omuzumuzu diktik. Bir omuzumuzu dikiyoruz arkadaşlar. Bir omuzumuzu diktik. Şimdi buradan da altı ilmek var değil mi arkadaşlar? Şöyle tutarsak daha güzel görünür. altı ilmekten başlıyoruz. Yakamızı dizeceğiz şimdi. Ensemiz burası. Omuz kısmımızı ayırıyoruz. altı ilmek buradan başlıyoruz örmeye. Buradan arkadaşlar böyle ilmek geçiriyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar. Her ilmeğin arasına ben batıyorum ve oradan ilmek çıkarıyorum.
Ön tarafa geldik. Bu taraftan kaç ilmek dizersek şişimize, karşı taraftan da o kadar alacağız arkadaşlar. Evet. Şuradan da bir tane alalım. Bakalım. sekiz. Şuradan yirmi. Evet arkadaşlar, şimdi lastiğimizi bir tek, pardon, bir düz bir ters olarak örüyoruz.
Lastiği süveterimizi örerken de örebiliriz. Belki başka bir videoda o şekli de gösteririm size arkadaşlar. Kolu, yakayı birlikte örebiliriz. Evet. Bir ters, bir düz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz sayısınca örelim. Birlikte keselim. Videomuzu durduralım. Evet. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Bir ilmeğimizi aldık. Bir tane ördük. Üzerine geçiriyoruz arkadaşlar. Bir tane örüyoruz. Arkadakini öndeki ilmeğimizin üzerinden geçiriyoruz. Örüyoruz. Geçiriyoruz. Örüyoruz. Arkadaşlar bu kesme işlemini çok sıkı yapmayalım. Yoksa e, düzgün durmaz yakamız.
Evet, son ilmeğimizi de kesiyoruz arkadaşlar. Burada ipimizi biraz birazcık uzun keselim yakamızı dikmemiz için. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar göstereyim. Yakamız. Şimdi bu tarafı öreceğiz. Burayı. İpimizi buradan takıyoruz arkadaşlar. Düğümlüyoruz. Evet. Ve ilmeklerimizi dizmeye başlıyoruz.
İki yakamızın da ilmek sayıları aynı olmalı arkadaşlar. altı, evet, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Karşı taraftan yirmi almıştık arkadaşlar. Burayı da yirmi aldım. Siz de süveterinizin yakası ne kadar uzunluktaysa ona göre düzgünce ilmeğinizi dizin. Şimdi tekrar e, lastiğimizi aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Düz örgüde arkadaşlar ipinizin kalınlığına göre şişinizi seçmeniz önemli. İnce ipi kalın şişle örerseniz düzgün durmaz. Zaten e, yünlerin üstünde kaç numara şiş önerdikleri yazıyor. Ona göre şiş tercihinizi yaparsınız. Ve dediğim gibi düz örgülerde e, böyle buharsız hafif bir ütü vurursanız örgünüz çok daha muntazam görünecektir. Dikkat edin ama çok e, ısınmayacak ütünüz.
Evet. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Bir örüp üzerinden geçiriyoruz. Bir örüyoruz, üzerinden geçiriyoruz. Bir örüyoruz, arkadaki ilmeği üzerinden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, yakayı örmüş bulunuyoruz. Düzeltip bir bakalım.
Burayı önden buraya dikiyoruz. Arkayı da buraya dikiyoruz. Şimdi arkadaşlar e, kolu da aynı şekilde diziyoruz arkadaşlar. Şu omuzu bir dikeyim isterseniz. Bakalım. Bakın. Son sıramızı kaybettik. Bu şekilde dikin arkadaşlar, düzgün olsun. Evet. Yakamızı da dikelim. Burayı örgümüzün şu ilmek aldığımız sıra var. Bakın arkadaşlar, belli zaten burada. Buraya dikiyoruz. İpimizi kuvvetlendirip kısa kesmeyin arkadaşlar. İplerinizi biraz uzun kesip tığ ile iç tarafa doğru alabilirsiniz. Bu ipliğimizi içe alıyoruz. Arkadaşlar bütün ipliklerimizi böyle tığla içeri çekiyoruz. Kısa kesmiyoruz ipliklerimizi. Evet. Burayı da dikersek yaka işlemimiz olmuş olacak. Bitmiş olacak arkadaşlar. Burayı da aynı hizaya gelecek şekilde arkadaşlar dikiyoruz.
Evet. Buradaki ipimizi de alalım. Evet. Yakamız oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kol dizmeyi de göstereyim size arkadaşlar. Aynı şekilde kestiğimiz yerden sona kadar ilmek atıyoruz. Aynı şekilde ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın burası düz çıktığı için yukarıya ilmek almamız daha kolay arkadaşlar. Belli bir sırayı takip ediyorsunuz. Şimdi şuradan mesela şuradan şu düz örgüyü takip edelim. Koldan ilmek almak daha kolay tabii ki. Yakadan, yaka eksilterek ilerlediği için orada karıştırabiliyoruz ama düz e, yukarıya doğru düz çıktığımız sıralarda düz örgüyü takip ederek ilmeğimizi diziyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde bir düz bir ters olarak kol lastiğimizi de örüyoruz. Kesme sırasına kadar örelim. Birlikte keselim inşallah. Kol lastiğimizi de bitirdik arkadaşlar. Ee, şimdi kol lastiğimizi de dikeyim. Evet, böyle tutup dikiyoruz arkadaşlar. Böyle koltukta, koltuk altından dikmeye devam ediyorsunuz siz tabii ki. Çevirelim bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Çok güzel bir süveter yakası ve lastiği oldu sanırım. Umarım size faydalı olmuşumdur. Bu tarafı da aynı şekilde arkadaşlar diziyorsunuz. Ters çevirip dikiyorsunuz. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.